Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere iki tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Sitelerden ikisi de yatırım şartsız deneme bonusu veriyor. Özellikle bir tanesi yeni açılmış site olacak. Diğeri ise orta bilinirlikte site olacak dostlarım. Lafı uzatmadan başlayalım. İlk sitemiz ekrandan da görebileceğiniz üzere 444 TL deneme bonusu veriyor. Herhangi bir çevrim şartı yok. Bu bonusu sporda, canlı kazinoda ya da kazinoda, yani slot alanında kullanabiliyorsunuz. Bonusu alırken hangi alanda kullanacaksanız ona göre seçip aynı alanda devam etmeniz gerekiyor dostlarım. Bonusu bonus talep menüsünden otomatik olarak alacaksınız dostlarım. Zaten biliyorsunuz, göstermeyeceğim. Sporda oynayacaksanız bir katı 1.40 orandan, kombine yapacaksanız her bir maçın 1.40 ve üzeri olması gerekiyormuş. Kazinoda oynayacaksanız da bir katı çevrim yapmanız yeterli oluyormuş. Deneme bonusu ile 4440 TL bakiye yapmanızı istiyorlar. Yaparsanız da yatırım şartısı olarak 500 TL çekebiliyorsunuz. Dostlarım, kurallarda saçma bir kural var, onu da anlatayım. Adana, Mersin, Denizli, Hatay, Manisa ve Sakarya'da ikamet eden kişiler bu deneme bonusundan yararlanamıyormuş dostlarım. Gördüğüm en saçma bonus kuralı diyebilirim. Bu arada bu sitemiz orta bilinlikte olan sitemiz. Birazdan yenisini anlatacağım dostlarım. Yenisini her taraftan alabiliyorsunuz. Sitenin güncel adresi 647, ismi de Favorisen. Güncel adresini başta söyledim çünkü siteyi aratırken de güncel adresini önce yazmanız lazım. Yani önce güncel adresi, sonra sitenin adı, yanına da .com her zamanki gibi yazacaksınız. O şekilde bulacaksınız dostlarım. Dediğim gibi bu sitemiz orta bilinlikte olan sitemizdi. Hadi şimdi yeni sitemize geçelim. İkinci sitemizin güncel adresi 24. İkinci sitemiz 250 free spin ya da 250 free bet deneme bonusu veriyor. 250 free spin alırsanız bu free spinler Sweet Bonanza oyununda geçerli. Spin değeri 1 TL. Bu 250 free spinden gelen kazancı istediğiniz slot oyununda kullanabiliyor musunuz? Eğer free bet'i alırsanız eklenen tutarın en az bir katı ikili kombin olacak şekilde 1.70 oran ve üzerinden bahis yapmanız lazımmış. Bu şekilde çevrim yapmanız yeterli oluyormuş dostlarım. Deneme bonusu ile 1500 TL yapmanız durumunda 200 TL, 3000 TL yapmanız durumunda 300 TL, 4000 TL yapmanız durumunda da 400 TL yatırım şartısı olarak çekebiliyormuşsunuz. Sitenin canlı yardımı şu anda kapalı dostlarım. Yeni bir site olduğu için yoğunluktan dolayı kapatmışlar muhtemelen. Ancak deneme bonusunu otomatik olarak alıyorsunuz. Hatta bonusu nasıl alacaksınız onu da göstereyim. Çünkü normalden birazcık farklı dostlarım. Üyeliğinizi açıyorsunuz. Ana sayfada hediye paketi tarzında bir şey var. Ona tıklıyorsunuz. Ardından bonus talep formu var. Ona tıklıyorsunuz. Daha sonra kullanıcı adınız isteniyor. Oraya kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Sonra açılan sayfada deneme bonusları karşınıza çıkıyor zaten. Free bet ya da free spin hangisini istiyorsanız seçip talebinizi iletiyorsunuz. Sitenin adı Kazival. Dostlarım, site gördüğünüz gibi yeni bir site. Rica ederim bu tarz yeni sitelerin serisinin devam etmesini istiyorsanız beğeni atın. Yeterince beğeni gelmeyince benim de siteye arayasım gelmiyor dostlarım. Zaten kıymet bilen yok diye düşünüyorum. Ben de sallıyorum. Ama siz beğeni atınca onlar beğeni attı zaten. Ben de elimden geleni yapıp yeni site bulmam lazım diye kendimi daha çok motive ediyorum ve daha çok site arıyorum. Kazan kazan olabilmesi için sizin de beğeni atmanız lazım yani dostlarım. Hepinize teşekkür ederim. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere.